Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber miniş konuşması yapacağız. Hadi başlayalım. Evet Turuş. Bugün Antalya'dayız. Neler hissediyorsun? Ee, iyi hissediyorum. Çünkü belki de bugün minişler e, Pasaliste yarın gelebilir. Ama bugün Konyaaltı'nda minişler yapabilirim. Ha doğru. Yapabiliriz tabii ki de arkadaşlar siz isterseniz. Bu arada ben de bilgisayardan Pasalis falan araştırıyordum. Bu arada arkadaşlar şimdi bahçeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir bahçemiz var. Altta da şöyle çiçekler, güzel bir bahçe. Arkadaşlar burası Bursa gibi değil. Bayağı bir fazla yani şey var. Mesela yani çok sıcak olması, bayağı bir fark var aralarında ve bayağı bir saat gidebiliyorsunuz. Mesela sayayım bir dakika ben. Bayağı bir saat geçirebiliyorsunuz arkadaşlar gitmeniz için. Yani çok şey olabilir. Çok uzun gelebilir size. Bana çok uzun geldi. Cidden şu an Bursa ile Antalya arasında bayağı bir büyük fazla yol var. Ama tabii siz Antalya'ya da eviniz varsa gelebilirsiniz. Benim dayımın evi vardı arkadaşlar. Oraya yazlıkta kalmaya gidiyoruz. Ee, ve bugün yani burada bir hafta kalacağız. Yani çok fazla kalmayacağız. yedi gün. Ee, arkadaşlar bu arada palmiye ağacı göstereyim size. Evet şöyle. Palmiye ağacımız. Evet arkadaşlar, palmiye ağacımız falan var. Arkadaşlar bu arada ee, şöyle burada bir tane kedi parkı varmış. Nasıl anlatsam bilmiyorum ama yavru kediler falan da geliyor. Bir kere gitmiştik biz oraya. Böyle yavru kediler falan da vardı arkadaşlar. İşte o yüzden gidebilirsiniz. Tavsiye ediyorum eğer Antalya'daysanız. Kedi parkı tabii kapanmamışsa oraları bilmem. Çünkü pandemi döneminden dolayı kapanmış olabilir arkadaşlar. Bu bir miniş konuşması için böyle bir konuşma hazırladım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.